Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine küçük balkonumdayız. Bayağı bir uzun zaman geçti video çekmeyeli. Balkonumdan küçük bir video çekmek istedim size. Hem merhaba demek istedim arkadaşlarıma. Gördüğünüz gibi bayağı bir hafta on gündür falan her gün güneş var. Ee, baktığım hava durumuna göre de daha uzun sürede güneşli olacakmış havalar. Bakalım. Yağmur yağmaması da sıkıntı tabii. Kış gelemedi Muğla'ya bir türlü. Akşamları gerçi aşırı derecede bir e, ısı farkı oluyor. Yani gündüz on beş on yedi derece ise akşam iki üç dereceye kadar düşüyor. Yani gündüz gece farkı acayip fazla. Gerçi bu da sukulentlerin işine yarıyor. İyi oluyor. Çok güzel renkleniyorlar. Gündüz güneş, gece soğuk yiyorlar. Hatta bazen sıfırın altına bile düşüyor. Ama gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Büyümeye devam. Hmm, güzel graptum. Yani çiçeklerim gayet güzel, sağlıklı. Arada sulamalarını da yapıyorum. Güneş gördüğü için burası, e, güneşten dolayı kuruyor topraklar. Rüzgar yok ama bakın çok güzel, gül gibi resmen. Bu neydi? Agavides Sirius. Bunu da Nilüfer Hanım'dan aldım. Ay Nilüfer Hanım diyorum. Şimdi onunla mesajlaştım da onu. <laughs> Nilüfer Hanım, sizi çok seviyorum. <laughs> Onu da söyleyeyim buradan. <laughs> Beni izlediğinizi biliyorum. Sağ olun. Hmm. Neydi? Succulent Ro-, e, Rosabella Succulent Garden. Oradan aldım. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. İsimleri çok unutuyorum, karıştırıyorum. Şu kendi kendime bakar mısınız? Ne kadar güzel kızardı. Çok güzel oldu. Masal da masanın üstünde geziniyor. Masal, in aşağıya. Atla. Atla kızım. Masal. Atla aşağıya. Masanın üstüne güneş vuruyordu arkadaşlar. O yüzden çıkıyor. Güneş arıyor. Gel balkona gel. Masal gel. Bak burada güneşli. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel benim boncuk gözlüm gel.
Ha, can yoldaşı arkadaşlar ya. Vallahi can yoldaşı. Çok seviyorum. Allah herkese böyle güzel sevgiler nasip etsin. Ay, şunu göstereyim. Güneşten göremiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Karanlık. Ekran şu anda o kadar karanlık ki ne çekiyorum bilmiyorum. Şöyle. Arkadaşlar sevginin bile o kadar çok çeşidi var ki. Yani şu hayvana duyduğum sevgi çok bir başka. Yeğenlerime duyduğum sevgi daha bir başka. Yani hani bu miktarıyla alakalı değil, çeşidiyle alakalı. Birine daha çok şefkat duyuyorsunuz, birine daha çok bağlılık duyuyorsunuz, birine daha çok sorumluluk duyarak seviyorsunuz. Yani çok güzel duygular. Allah herkese yaşatsın böyle güzel sevgi çeşitlerini. Yani insan ne kadar yalnız olursa olsun bu güzel çiçeklerle, bu güzel masum dostluklarla yalnızlığınız kayboluyor arkadaşlar. Yani yalnızlığınız tamamen kayboluyor. Gerçekten sevgiyi hissediyorsunuz. Böyle güzel şeyleri yetiştirdiğiniz zaman, güzel canlılara baktığınız zaman sevginin ne olduğunu öğreniyorsunuz. Gerçek sevginin. Allah'ıma çok şükür. Bu salsam da çillenmeye başladı artık. Kızarıyor yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Bu kıpkırmızı olan bir tür normalde ama bende henüz kızaramamıştı. Çünkü havamız soğumuyordu. Bu da Serenam. Bakın Tarsus'um. Momobijin'im. Pink graptolarım ama daha çok küçükler. Ben grapto türlerini çok seviyorum. Her zaman da söylerim. Loellam, Loella Red, Linguas'ım. Arkadaşlar bu Linguas'ı ben e, yüz yetmiş beş liraya aldım. E, şeyden, Succulent Garden'den. Evet, Masal yine üstüme atladı. <laughs> Ama ben almadım aslında, babam aldı. Biliyorsunuz benim bir kotam var yüz liranın üstünde. Ben çiçeğe para vermiyorum. Ama verecek kişiler buluyorum. Sponsor buluyorum arkadaşlar. Size de öyle yapmanızı <laughs> tavsiye ederim. Sponsor buldum. Linguasımı aldırdım babama. Masal ne yapıyorsun tepemde? Dur kız, beni de düşüreceksin aşağı. Masal. Masal. Dur arkadaşlar, şunu aşağıya indirmem lazım. Masal. Atla. Atla. Hı. Oy. Ne yaptın kızım sen benim üstüme çıktın? Masal. Ne yapıyorsun kızım? Yaramazlık mı yapıyorsun sen? He? Bunu mu çıkartayım üstünden? Tamam, çıkartayım. Bir saniye arkadaşlar. Wait, dur çıkaramadım kızım. Akşamları biraz ev soğuk oluyor. Ve e, Masal da çok üşüyor. Üşüyen bir kedi. O yüzden böyle giydiriyorum onu akşamları. Şimdi de rahatsız olmuyordu. Şimdi rahatsız oldu. Çıkar diyor. Heh. Hadi çıkarayım, gel. Gel Masal gel. Hmm. Çıkardım kızım. Hadi bakalım. Heh, gel. Oh, rahatladı. <laughs> Heh, yalan şimdi de. Masal. Masal rahatladın mı kızım? Kaşındırdı mı seni kızım? Oy oy, kıyamam ben kızıma. Akşam hiç sesi çıkmıyor ama üşüdüğü için. Bakın Gilvaret. Profilikamdan ne kadar çelik aldım, ne kadar dağıttım, verdim. Hala nasıl yavruluyor, şuna bakın. Ne kadar bereketli bir tür. Ve mensa kocaman oldu. Bakın bu çiçeklerim de çok güzel. Baksanıza nasıl güzel kızardılar arkadaşlar. Buraya da bu kalan şamı getirip koydum. Burada daha çok güneş görsün diye. Gördüğünüz gibi böyle.
Şunu da buraya koydum. Daha da koyacaklarım var. Diktim. Merdivende duruyorlar. Bakın sürekli ekim dikim yapıyorum şurada. <laughs> Dikim aletlerim, kovalarım filan. Bu güzel havalarda böyle dikimler yapıyorum. Bakın bunu da böyle diktim. Buraya aldım. Şöyle şu heriyi de yanına diktim. Bir de hmm, stahli yanına böyle koydum. Sardunyalarım. Burada da yine güzel bir kasam var. Baksanıza nasıl doldu. Bu aralardan bayağı çiçekler alıyorum arkadaşlar. Doldukça. Nasıl para ağacım ne kadar güzel renklendi. Harika oldu. Baksanıza renklere. Kamp ateşim daha yeni yeni kızarmaya başladı. Bu tesbihlerimi buraya aldım. Sürekli çarpıp çarpıp döküyordum boncuklarını. O yüzden buraya koydum. Baksanıza şunun güzelliğine, perlenin. Bu da aynı şekilde çok güzel kızardı. Şurada Thriller Pearl'üm var. Şöyle göstereyim. Şurada pandam. Şurada şöyle şeylerim var. Kaktüslerim. Baba, sen mi geldin? Hoş geldin. Bu arada babam da geldi arkadaşlar. Yalova'dan iki üç gün oluyor. Şu güzelliklerin kızarmalarına. Bu bile kızardı. Burada oviferumum. Ve çok yaşa baba. E işte bu kadar arkadaşlar. Sanırsam bütün hepsini gösterdim size. Evet. Akvarisime bakın. Ne kadar küçüklerdi. Kocaman olmaya başladılar. İşte böyle arkadaşlar. Kısa bir video olsun. Asenta sana.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni gelen kanalıma, e, kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Destek veren, yorum yazan herkese çok des- e, teşekkür ediyorum. E, yeni gelen arkadaşlar gerçekten beni çok mutlu ediyor. Yorum yazdığınız yorumlara cevap yazamasam da mutlaka okuyorum. Yani beğeni attığım, e, kalp e, koyduğum e, mesajları mutlaka okuyorum. Her zaman yorum yazamıyorum ama elimden geldiğince yorum yazmaya çalışıyorum. Bunun için beni affedin arkadaşlar. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.